Merhaba, bu bölümde Saifedean Ammous'un Bitcoin Standardı kitabını konuşacağız. Dilerseniz kitapla ilgili konuşmaya başlayalım. Kitaptan önce biraz Saifedean Ammous'tan bahsetmek istiyorum. Fark etmişsinizdir, Saifedean dedim. Kendisi Lübnanlı bir ekonomist, PhD doktorası olan bir ekonomist. Türkiye'yi de çok seviyor. Balayında Türkiye'ye geldi, sık sık Türkiye'yi ziyaret eder. Standart ekonomi üzerine çalışmak yerine Avusturya ekonomisi ekolü üzerine çalışmayı tercih etti. Ve Bitcoin standardını yazarken de Avusturya ekonomisi ekolü üzerine yoğunlaşarak yazdı kitabı. Avusturya ekolü para üretmenin bir maliyeti olması gerektiğine inanan bir ekoldür. Bitcoin de üretim maliyeti olan bir paradır. Kitabın kapağında göreceğimiz üzere zaten sikkeler var, altın sikkeler, altın ve Bitcoin var. Kitabın orijinal kapağında ise Yap Adası'ndaki ray taşları bulunmakta. Ray taşları ilginç bir para birimi olarak kullanılmıştı. Ray taşı çok devasa yuvarlak taşlar olarak düşünebilirsiniz. Bunlar evlerin önünde dururdu ve bir statü sembolüydü aynı zamanda. Transferi çok zordu. Evlerin önünde bulunan bu ray taşları şu an kullandığımız paraya bir tık benzemekte. Yani şöyle düşünebilirsiniz, aslında bunlar bir defter gibi. Kimin ne serveti olduğunu açık açık herkesin görebildiği açık bir defter gibi. Çünkü saklanamayacak büyüklüktelerdi. Ve zaten bir yerde sana kredibilite de veriyordu bu. Eğer taşın büyükse senin toplumdaki saygınlığın fazla olduğunu ifade ediyordu. Şu an kullandığımız para da hani her ne kadar elimizde nakit vesaire gibi araçlar olsa da defter üzerinde olan para. Yani bankaların bilgisi dahilinde sahip olduğumuz para. Bu açıdan günümüzdeki para biraz ray taşlarına benziyor. Bunların tabii kendine ait sorunları vardı. Taşıması çok zordu. Yani birisi taşını başkasına vermek istediğinde bayağı günlerce uğraşılması gerekiyordu. Para için çok kötü bir özellik bu. Ve aynı zamanda bu taş apaçık ortadaydı. Herkes kimin neye sahip olduğunu görebiliyordu. Bu da iyi bir özellik değil. Ama bu gene Mikronezya adasında küçük bir kabile gibi düşünebilirsiniz. Onların içinde işe yarayan bir sistemdi. Saifedean Ammous kitabında aslında sadece rey taşlarından bahsetmiyor. Deniz kabuklarının, cam bilyelerin ve altın sikkelerin nasıl para olarak kullanıldığını da anlatıyor. Buna benzer bir yazıyı yazan bir kişi daha var. O da Nick Szabo. Nick Szabo, Shelling Out adlı makalesinde paranın tarihini çok güzel bir şekilde yazmıştır. Orta Asya'da kullanılan deniz kabuklarıyla başlar makale. Zaten ismi de Shelling Out, shell deniz kabuğu gibi düşünebilirsiniz. Deniz kabukları Orta Asya'da kullanılıyordu çünkü Orta Asya deniz yoktu. Bundan dolayı üretmesi imkansız olan deniz kabuklarının bir değeri vardı. Zamanla ticaret arttıkça, deniz kenarından gelen insanlar ticaret yollarını kullandıkça deniz kabuğunun da değeri kalmadı.
Benim de şöyle bir güzel hikayem oldu. 2018 yılında bir konferansta Nick Szabo konuşmacıydı. Ben de Shelling Out makalesini çok sevdiğimden kendisine ufak böyle bir deniz kabukları sürprizi yaptım. Nick Szabo'nun önemi nedir? Nick Szabo Bitcoin öncesinde BitGold diye bir sistem üzerine çalıştı. BitGold her ne kadar bir başarıya ulaşamasa da Bitcoin'in gelişmesindeki önemli adımlardan biridir. Bitcoin standardına geri dönecek olursak da kitap altından sonra hükümet paralarından bahsetmeye başlıyor. Hükümet paralarındaki önemli zamanlardan birisi 1944 yılı. Bu yılda İkinci Dünya Savaşı sonrası Amerika resmen parasını dünya rezerv parası olarak kabul ettirdi dünyaya. Daha doğrusu dünya da bunu kabul etmeye niyetliydi. Neden bilmiyorum. Ama şöyle bir şey yapıldı. Bir ounce altın karşılığında Amerika 35 dolar basabiliyordu. Yani Fransa bir ounce işte 23 grama denk gelen altını verdiği zaman Amerika'ya, Amerika 35 dolar basıp Fransa'ya veriyordu. Tam tersi de Fransa altınını geri almak istediğinde 35 doları Amerika'ya veriyordu. Amerika da ona geri altınını yolluyordu. Ama zaman ilerledikçe baby boomer jenerasyonu artık işte hayata karışmaya başladıkça ve hepsi kendi bir şeylere sahip olmak istedikçe bu para yetmemeye başladı. Richard Nixon da yavaş yavaş parayı seyreltmeye başladı. Yani bir ounce karşılığında 35 değil 43 dolarlara kadar yavaş yavaş basılan parayı arttırdı. Şimdi böyle olunca ne oluyor? Charles de Gaulle, Paris'teki havalimanında adı, o zamanın da başbakanı. Ya dedi, siz benim paramı değersizleştiriyorsunuz, bana altınlarımı geri yollayın, ben de size dolarlarınızı geri yollayayım demeye başladı. Zaten Fransızlar çok böyle meşhurdur, her şeyi protesto eder, sürekli bir grev vardır, bir şey vardır. Bu da onların bir toplumsal özelliklerinin onlara yarattığı bir faydaydı aslında. Çünkü gerçekten değeri azalan bir dolar vardı orada. Fransa'yı takiben Vatikan istedi. Vatikan'ın da kendi bir hazinesi var. Vatikan da altınların yollanmasını istedi. Böyle devam ettikçe de doların altın karşısında bir değeri kalmamaya başladı. 15 Ağustos 1971'de. Bu yılda 50. yılını kutladık onun. Twitter'da WTF Happened in 1971 diye bir hesap var. Onun da çok güzel bir sitesi var. O trending topic haline geldi. O siteden de kısaca bahsedeceğim. Bu site çok basit grafiklerin bulunduğu bir site ve grafikler şunları anlatmaya çalışıyor bize. Altınla bağı kopan doların insanlar üzerindeki etkileri. Yani nasıl alım gücümüzün düştüğü, enflasyonun arttığı, belli ürünlerin fiyatlanmalarının değiştiği süreci anlatıyor. Burada çok basit bir örnek açmak istiyorum. 1971 yılında yeni bir ev almanın maliyeti ortalama 25.200 dolarmış.
Ortalama gelir seviyesi de 10.622 dolar. Yani yaklaşık 2,5 yıllık çalışmanla bir ev alabiliyordun. Gene yeni bir araba almanın <laughs> maliyeti 3560 dolarmış ortalama. Şu an zaten 35.000 dolarlara çıktı Amerika'da böyle bir yeni bir araç almanın maliyeti. Hatta bununla ilgili de geçen gün çok garip bir şey gördüm. James Bond'un yeni filminin bir sahnesinde Vespa scooter'a biniyorlar. Ya Vespa scooter'a bakıyorsun şu an, şu anki fiyatı 4000 dolarlara yakın. En boş 50 cc'lik scooter'ın. 1971'de kullandıkları araca baktım. Ford Mach 1. O aracın o günkü satış değeri 3500 dolar. Bu bile bize hani James Bond'un bile nasıl fakirleştiğini gösteriyor aslında. Gene çok konuyu dağıtmadan kitaba dönmek istiyorum. Bu kitabın en sevdiğim kısmı benim için 5. bölümdür. Burada 5. bölümde zaman algısından bahsediyor. Zaman algısını şöyle açıklayabiliriz. Bir şey yaparken siz onun kısa vadeli geri dönüşüne mi bakıyorsunuz yoksa uzun vadeli geri dönüşüne mi bakıyorsunuz? Paranın bozuk olduğu yerlerde zaman algısı hızlanır. Yani siz bir an önce sonuç istersiniz çünkü paranın geleceği muallaktır. Bilemezsiniz ne olacağını. Örnek, elinizde bir nakit para var. Siz bununla yeni bir telefon alacaksınız. Telefonu hemen almak istersiniz. Çünkü 2 ay sonra o telefonun sizin tuttuğunuz paraya göre değeri artabilir. Ama mesela bir Alman birisi, teknoloji zaten deflasyonist bir şey. Zamanla teknolojiyle üretim koşulları iyileştikçe üretim maliyetleri düşer eşyaların, teknolojik eşyaların özellikle. Ben bir yıl bekleyeyim, bir yıl sonrasında daha düşük fiyata alabilirim diyebilir. Bu da onların çok daha düzenli ve planlı yaşamalarını sağlar. Bu kitap sadece paranın tarihinden bahsediyor. Hayır. Dediğim gibi kitabın sonunda Bitcoin anlatılıyor. Bitcoin'in nasıl daha iyi bir parasal teşvik sağlayacağından bahsediliyor. Yani nasıl insanların zaman algısını değiştirebileceğinden bahsediliyor. Ben kendim bizzat yaşıyorum bunu. Ben bir tişört bile almak istemiyorum yeri geliyor. Çünkü onun yerine Bitcoin alıp ileride 5 tişört almayı tercih ediyorum. Bugün Bitcoin standardından kısaca bahsettik. Kitap gerçekten çok güzel bir kitap. Herkesin, Bitcoin'e ilgisi olan herkesin bir göz atmasını en azından tavsiye ederim. Ve şansımıza da kitabın Türkçe basımı da mevcut. Umarım bu bölümden de keyif almışsınızdır. Görüşmek üzere.